Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Teşkilatı, Suudi Arabistan'ın Çin'in yardımıyla aktif olarak kendi balistik füzelerini ürettiğini iddia etti. Gelen uydu görüntüleri Amerika Birleşik Devletleri'nin iddiasını doğrularken, Suudi Arabistan'ın yeni hamlesi Orta Doğu'da önemli dalgalanmalara neden olabilir. Suudi Arabistan'ın geçmişte Çin'den balistik füze satın aldığı biliniyor, ancak hiçbir zaman kendi balistik füzesini inşa etmemişti. Uydu görüntüleri, krallığın şu anda balistik füzeleri en az bir yerde ürettiğini gösteriyor. CNN'in yayınladığı uydu görüntülerini değerlendiren uzmanlar Amerika Birleşik Devletleri İstihbaratı ile uydu görüntülerinin uyuştuğunu belirtti. Görüntülerdeki en önemli kanıt ise tesisin balistik füze üretiminden kalan katı yakıtı atmak için kullandığı yanma çukuru. İddiaya göre Suudi Arabistan'ın temel hedefi bölgesel en büyük rakibi olan İran'ın nükleer çalışmaları. Suudi Arabistan kendi balistik füzelerini üretmeye başlarsa Tahran'ın balistik füzeleri bırakmayı kabul etmesi pek de olası değil. Middlebury Uluslararası Araştırmalar Enstitüsü'nde silah uzmanı ve Profesör Jeffrey Lewis, Dünya İran'ın balistik füze programına önemli ölçüde odaklanılırken, Suudi Arabistan'ın balistik füzelerin geliştirilmesi ve üretmesi aynı düzeyde dikkat çekmedi dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.